Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi 60 tane tavuktan kaç yumurta aldım? Şubat ayı itibarı ile ona bakacağız. Luka! Luka, Luka! Ne var? Evet, bakalım 60 tane tavuğumuz Şubat ayında kaç tane yumurta yapıyor? Gidip kümesten toplayacağız arkadaşlar. Çocuklar. Arkadaşlar sizlerden ricam videomu beğenip takip ederseniz memnun olurum. Beni yalnız bırakmayacağınızı umuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, kümesimize geldik. Ve yumurta var mı bakıyoruz sessizce. Her yer sakin. Burada yatan bir tavuğumuz var. Ve geçen videomda dediğim gibi izleyeniniz bilirler. Benim tavuklarım yumurtlayıp yumurtaları yiyorlar. Bebeğim, yumurta var mı sende? Bakalım. Hayır, yumurta yapmamış henüz, yapacak. Rahatsız etmiyoruz. Tamam bebeğim. Rahatsız etmiyorum, sen yumurtanı yap. İnşallah yaparsın. Genelde 3 ile 4 arası yumurtlama yapıp bitiriyorlar yumurtlamayı. 4-5 arası bitiyor. Burada yumurtamız yok. Burada yok. Ve size arkadaşlar göstereceğim. Burada bir tane yumurtamız var. Şöyle görelim. Burada tavuğumuz yatıyor. Burada 4 yumurta var. Tavuğumuz kalktı. 2 yumurta var burada. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtamız 1, 2, 3, 4 tane ama 2 tanesi maalesef bu şekilde yenmiş. Buradan ikisi yenmiş. Evet, 1, 2 tanesini aldık. Burada bir tane kırıklarından görülüyor. Yemişler. Burada 4 tane var. 6 yumurta. Evet, şöyle görebilirsiniz. 6 tane yumurtamız var. Şimdi burada da 2 tane yumurtamız var. 8 yumurta. Bir tane burada var arkadaşlar. Onu da aldık. Burada da yer yaş görüyorsunuz. Sarısı da görünüyor. Bir yumurta burada katletmişler. Ve 4, 9 yumurta aldık. Buradan da 2, 3, 4 yumurtanın da yenmiş olduğunu gördük. Evet arkadaşlar. Kabuğu yerde. Suçlular kimi burada kimi dışarıda.
Burada 55 tane tavuğumuz var. 55 tane tavuktan 9 tane yumurtamızı aldık. Şu şekilde. Şimdi evin öbür tarafındaki tavuklarımız var. Onlar da kılavuz yumurta yapıyorlar şu an. Kızlar çok ayıp ettiniz. Bak çekim yapıyoruz. Yumurtamız az. Neyse Allah içinden versin bereketini diyoruz. Yeni olacak yumurtaları bekliyoruz. Değil mi babyler? Hava soğuk. Belki ondan yapmıyorsunuz. Bilo. Ne haber? Yakışıklı. Bizim damızlık horozlarımız. Henüz ben damızlık ayırmadım. <clears throat> 4+1 yapıp damızlık ayırıp yeni nesil, yeni renk tavuklar elde etmeyi düşünüyoruz. Düşünüyorum daha doğrusu. Evet, bu şekilde bizim çocuklar burada 9 yumurtayı almış olduk. Bakalım bu tarafta var mı? Bunda yok. Bunda, bunda, bunda da yok. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle canlar isteyince yumurta yapıyorlar. İstemeyince de yapmıyorlar böyle. Luka. Hindilerimiz yumurtaya başlamadı henüz. Kazlar da başlamadı. Herhalde Şubat sonu Mart gibi yumurtlamaya başlarlar diye düşünüyoruz. Hindular! Ne haber? İşte kazlarımız burada. Hindiler. Geçelim bu tarafa. Kapıyı açabilsek açtık çok şükür. Ve burada ikinci bölümdeyiz. Siz de yumurtlamadınız daha. Babyler yumurtlayın. Hiç olmazsa sizin de yavrularınız olsun. Kuluçka yatın hiç olmazsa. Evet. Bizim tavuklar kılavuz yumurtalarını buraya pencereye yapıyorlar. Bazen 3, bazen 5, bazen 7 tane alabiliyorum günde. Evet, şu an yumurtalarımız burada gördüğünüz gibi. Tamam. Evet, alalım. Böyle 2 tane aldık. 2, 4, 2 de bu 4, bir de bu 5. Evet. 5 yumurta buradan aldık.
Burada var mı? Burada yok. Evet, yemledik akşam yemlemesi. Ben dışarıda yemliyorum güzel havalarda. Yerimiz dar olduğu için içeride yeterince yemleyemiyoruz, değil mi? Kümesleri halledecektik. Tam iyi bir kümesimiz olmadı ama yumurtayı oraya koyalım. Şöyle bir yumurta burada. 2, 4, 4 içerisi biraz karanlık arkadaşlar. Burada 6 tane yumurta var gibi. Şöyle siz dışarı çekin. Şunlardan bir. Sonunda aldım. Kenara çektim. 3, 6 tane yumurtamız orada. Aşağı çekeceğiz. Şurada bir tane görünüyor. Evet, bir tane orada. Neyse onu alalım. Bu bir tane aldık. Şuraya tasımızı içine, kabımızı içine koyalım. Bir tane buradan aldık. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yumurta bu kümesten aldık. Arkadaşlar benim tavuklar yarısı içeride, yarısı dışarıda. Kış gününde bakmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar. Onlar da bizi yumurtasız bırakmıyorlar. Dediğim gibi daha çok takip ederseniz bir yerlere gelmeyi istiyorum. Bu şekilde. Zaten burada hindilerin yeri. Tavuklar pek girip yumurta yapmıyorlar. Gelelim buraya. Kolluktan kaz çıktı ama yumurtlayan tavuk tabii ki. İki tavuğumuz da burada yumurtlamışlar. Evet. Buradan iki yumurtamızı aldık. 7, 5 daha 12, 13, 14.
Arkadaşlar 9 yumurta büyük kümesten almıştık. 55 tane tavuktan. Şu an 14 tane yumurta var. Burada kılavuz civcivlerin yaptığı yumurtalar. 14 tane. Ördekler buraya da şey yapmaya çalışıyorlar. Ve bir yumurtamız da burada. Gördüğüm bilmiyorum güneşten. Şöyle, evet gördük şimdi. Onu da alalım. Aldık. Buradan 15 tane yumurta almış olduk arkadaşlar. Evet. İşte kılavuz yumurtlayan tavuklarım, civcivler bunlar. Bunlar ve bunlar. Burada 20 tane yakın var ama hepsi dediğim gibi kılavuzda olduğu için yarısı yumurtluyor, yarısı yumurtlamıyorlar. Ve buraya da bir tane yapmışlar. Arkadaşlar 16 tane burada 20'ye yakın civcivimizden almış olduk. 16 tane maşallah bugün süper civcivlerimizden aldık. Evet, 9 tane de 55 tane olan tavuktan almış bulunduk. Ve hatta 3 tanesini de yemişlerdi, size anlatmıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü yumurta toplama böyleydi. Yarın da yeniden yumurta toplayacağım. Yumurtalarımız burada. Bir yerde 16 tane. Büyük kümesten 55 tavuktan 9 tane. 20 civcivden, yani kuluçkada, kuluçka pardon, kılavuzda olan tavuklardan 16 tane aldık. Toplamda 16, 9 daha 25 tane, 70 tane tavuktan 25 tane yumurta bugün almış olduk. Ve bu yumurta toplama işini yarın da yapacağız. Bakalım yarın kaç tane yumurta alacağız sizlerle birlikte, onları da sayıp bakacağız arkadaşlar. Şimdi videomu sonlandırırken hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşçakalın.